Sen mi geldin? Çok oldu mu geleli? Yok. Demin geldim. iki dakika önce. Nasılsın? Bilmem. Nasıl görünüyorum? Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Her şeyi nasıl değiştirebilirim onu da bilmiyorum. Benim yüzümden cık, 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 cık. Hastayı yormak yasaktır. <laughs> Lara bizde kalıyor haberin var mı? Hmm. Haber verdiler. Umarım üzmüyordur sizi. Estağfurullah ya ne demek. Gümüş. <laughs> et. Öldü. Hı. Hmm. adamlardan haber var mı? Buradan emniyete gideceğim. Bir iki fotoğraf göstereceklermiş. Hı. Hmm. Mahkeme ne oldu? Mehmet bütün suçu üstüne almış, diğerleri serbest kalsın diye. Hı. Ciddi misin? Ne zaman çıkacağı da belli değil. Günün. Beni en çok üzüldün. Ben de. Ya. Bir... Ya. Bir... Mehmet Fikri bey nasıl oldu? Demin yanındaydım. O da hiç iyi değil. Ya kusura bakma. Şşt. Bu halimle bile sana dert yanıyorum. Şşt. Geçecek. <laughs> Hepsi geçecek. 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 Onur. Onur. Aşkım? Uyanmayacak mısın? Günaydın. Günaydın. Yiyecek bir şeyler getirdim sana. Acıkmışsındır. Hı? Sağ ol. Al bakalım. Teşekkür ederim. Nasıl? İyi uyuyabildin mi? Aslında hayır. Ne oldu? Bütün gece rüyamda Mehmet'le uğraştım. Pınar. Bütün bu olanlar. İçim hiç rahat değil. En iyi dostum. Her şey çok değişti. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Biliyorum. Kardeşini bırakıp geldiğim için hayal kırıklığına uğradın değil mi? Bana kızdın. Ah, tabii ki hayır. Onur. Korkuyorum. Dedemi kaybetmekten. Mehmet'in yıllarca içeride kalmasından. Bundan sonra olacaklardan. Her şeyden korkuyorum. Bu, bu işte bu. Birisi bu adam. Bu hidayeti vuran işte bu. tamam. Eminisiniz, değil mi? Tabii ki eminim. İkisinin yüzünü de hayatım boyunca unutmayacağım. Teşekkürler. Yorduk sizi. Gümüş, biraz dışarı çıkalım. Hem hava almış olursun. Biz dışarıdayız. Tamam canım. Yavuz Kanat ve İhsan Subaşı. İkisi de Cevdet'in adamları. İkisi de daha önce uyuşturucu bulundurmaktan, satmaktan sabıkalılar. İhsan'ın daha önce bir de adam yaralama vukuatı var. Komiserim peki yakalayabilecek misiniz? Cevdet'in Şile yolunda başkasının üzerine kayıtlı bir çiftlikte olduğuna dair haberler aldık. E ee? Tam bir yıldır Cevdet'i çökertmek için operasyonlar düzenlenip duruyor. Ama bu sefer hiç şansı yok. Yakın bir zamanda baskın yapacağız. Zaten şimdi her yere haber vereceğiz. Merak etme. Yerin altına da girseler bulacağız onları. bu adam. Kıpırdamadan yatıyor öylece. Olacak şey mi? Bu insanlar kime ne yaptı ki ya? Tövbe tövbe neyin cezası bu? <laughs> Ay ya hiç kalkamazsa. Ağzından ilaç Rukiye. Tez zamanda sağlık versin Allah. <laughs> Baksana doktorlar bile isterseniz alın evinize götürün. <laughs> Son nefesini huzurla versin demişler. Ama Şeref teyze kabul etmiyor işte. Niye kabul etsin Rukiye? Allah'tan ümit kesilir miymiş? Ben de son nefesini vermek için Mehmet'i bekliyor. Ay onu da görsün. Ha. Çocuğum çıktınız mı? Siz gelecek misiniz Şeref Hanım? Yok ben daha buradayım. Siz oyalanmadan eve gidin Lara gelecek okuldan aç kalmasın çocuk. Ha? Tamam. İlgilen olur mu Rukiye? Tamam Şeref teyze. Aa, ağlama kızım elinde sinirlerimi bozuyorsun. Tamam Şeref Hanım hadi bakalım yürüyeceğim. <laughs>